Herkese yeniden merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu gördüğünüz çantayı öreceğiz. Çok kolay bir yapımı var. Bakın hemen düz bir şekilde örüp iki kenarından dikiyoruz ve çantamız hazır oluyor. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Örgüperest Instagram adresim. Evet, hemen çantamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane çanta sapı aldım. Himalaya Combo, biraz kalın bir ip kullanacağım. Buna uygun da 10 milimetrelik tığ kullanacağım. Fakat şöyle, siz isterseniz bu şekilde çanta sapı almayabilirsiniz. Bakın kasnaklarımızın tek tarafını da kullanabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük yuvarlak da kullanabilirsiniz. Daha ince ip de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle daha pof pof olsun diye kalın bir ip tercih ettim. Ama siz ince bir iple de bunu yapabilirsiniz. Bakın bu çanta saplarının ikisinde de aynı anda çalışacağız arkadaşlar. İpi buradan bağlayıp örüp buraya tekrar bağlayacağız. Bu şekilde arada bir örgü yapmış olacağız. İpimizi bu şekilde tığımızdan yuvarlak yapıp çekiyoruz. Bakın bu şekilde başlıyoruz. Hemen sapımızı alıp bakın şöyle bakın tığı bu şekilde geçiriyoruz. İpi çekiyoruz. Bakın iki tane ilmek görünüyor. Bunu da aradan çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde. Ve şimdi arkadaşlar 50 tane zincir çekeceğiz. Yukarı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48, 49, 50. Şimdi 50 tane zincir çektikten sonra diğer halkamıza bağlıyoruz. Şu şekilde. Tığımızı böyle geçiriyoruz. İki tane ilmek var. İki ilmeğin arasından da diğer ipi geçiriyoruz bakın. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada hiçbir şey yapmadan, zincir falan çekmeden hemen şu daha önce çektiğimiz zincirlerin üstüne sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde batıyoruz.
Biraz şuradan bunu sıkıştırın. Burası çok bol kalmasın. Sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi çektiğimiz zincirlerin üzerine sık iğneler devam ediyoruz. Bu şekilde batıyoruz. İkisini bir çıkarıyoruz. Batıyoruz. Bir dakika. Evet. Bakın bu şekilde. Bu zincirin üstüne buraya kadar gösterdiğim gibi sık iğne geliyoruz. Evet, bakın. Buraya kadar gelince yine tekrar bakın ipimiz böyleyken tığı buradan geçiriyoruz ve yine buraya bağlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Burada yaptığımız sık iğnelerin tek taraflarına batacağız. Bakın şuralarına. Geri taraflarına. Şunun şu tarafına. Bir dakika. Bak. Sıradan devam ediyoruz. Yine altta yaptığımız sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Fakat tek taraflarına batıyoruz. Bakın. Şöyle V var ya burada. Bu tarafına. Bu şekilde devam ediyoruz. Diğer uca kadar yapacağız. Tek taraflarına. Evet bakın. Biraz sesli oluyor bu video. Buradan geliyoruz yine. Aynı şekilde tek taraflarına buraya bağlayacağız. Buraya kadar örelim. Evet bakın buraya kadar geldik. Tekrar tığımızı bu şekilde geçiriyoruz. Ve buraya bir tane sık iğne ile bağlıyoruz. Tekrar tek taraflarına batarak örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde bakın. Hemen şuradan örmeye devam ediyoruz. Yapacağımız işlem sadece bu kadar arkadaşlar. Bunu ne kadar olmasını isterseniz o kadar öreceksiniz. Bu şekilde tek taraflarına batıyoruz yine. Bakın şuraya. Şu V'lerin tek taraflarına. Bu şekilde. Bak şimdi şöyle göstereyim size. Evet.
Bu şekilde olacak. Gide gele gide gele bakın şöyle bir ölçüde yeterli olacaktır. Ben şimdi onu size ördükten sonra ne kadar ördüğümü göstereceğim. Bu şekilde, yani şöyle tuttuğunuzda çantamız bu şekilde olacak. Katlayacağız. Daha sonra kenarlarından keseceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde öre öre devam edelim. Şöyle yapalım. Buradan devam. Şöyle olana kadar yeterli olacaktır. Ben şimdi bunu öreceğim. Siz de aynı şekilde gösterdiğim şekilde ortalarda sık iğne yapıyoruz. Buralara da bağlıyoruz. Gösterdiğim şekilde siz de istediğiniz ölçüye gelene kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Eğer daha küçük bir kasnak ya da çanta sapı kullanacaksanız ona göre örmeniz gerekiyor. Şimdi örelim ve tekrar sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, 15 sıra ördüm. İp kalın olduğu için 15 sıra yeterli oldu. Fakat siz daha ince iple yapıyorsanız buradaki sıra daha da çoğalacaktır. Evet, çantamız neredeyse bitmek üzere. Bakın şu şekilde ikiye katladığımızda şöyle bakın bu şekilde ikiye katlıyoruz ve buralardan, kenarlardan dikiyoruz. Bakın bu şekilde kenarlardan dikeceğiz ve isterseniz buralara süsleme de yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben bir de size ölçü vereyim. Kasnağın ölçüsünü başta vermemiştim. Bakın şu şekilde 22 santimetre kasnağımızın ölçüsü. Bunu da bu şekilde buradan size ölçeyim. 31 santimetre de buradan buraya. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan hemen ipimizi geçirip burayı sabitliyoruz ve buradan dikeceğiz. Bu bölümün arkası olarak düşünüyoruz. Hemen çevirip bakın şöyle göstereceğim şimdi. İğnemizi, ipimizi geçiriyoruz ve buradan eşitleyerek iki tarafından dikeceğiz arkadaşlar. Bakın, sıradan gelecek şekilde dikiyoruz. Daha sonra dikme işlemi bittikten sonra arkasını çevireceğiz. Bu şekilde.
Evet. Buraya kadar bu şekilde dikelim. Evet arkadaşlar, iki tarafından da dikip ters çevirdim. Çantamız bu şekilde bitti. İsterseniz şu şekilde süslemeler de yapabilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.